Kozmik Edebiyat kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda gereksiz ayrıntılar yok, direkt hedefe odaklanıyoruz. ÖSYM'nin bugüne kadar her yıl sorduğu ses olaylarını anlatacağım. Hemen vakit kaybetmeden geçelim. Ünlü düşmesi. Ünlü düşmesini çok farklı yerlerde görebiliyoruz. Mesela bir sözcük çekim eki aldığı zaman ünlü düşmesi gerçekleşebiliyor. Burun kelimesine ismin i halini ya da iyelik ekini getirdiğimizde burun sözcüğü burnu şeklinde okunur ve yazılır ve burada ünlü düşmesi vardır. Oğul kelimesi, mesela oğlunuzu evlendirdiniz mi dediğimizde oğul kelimesine e, iyelik eki ya da ismin i hali geldiğinde ne oluyor? Ünlü düşmesi, yani son hece düşmesi gerçekleşiyor. Bir sözcük yapım eki alırken de yine ünlü düşmesine uğrayabilir. Örnekler çoğaltılabilir. Burun, burnu, ağız, ağzı, göğüs, gözü, göğsü gibi veya devir, devri gibi. Yapım eki alırken de yine aynı şekilde arkadaşlar ünlü düşmesi gerçekleşebilir. Mesela devir kelimesine ıl, il yapım ekini eklediğimizde araba yolda devrilmiş diye bir cümle kurduğumuzda ne oluyor? Devirmek fiilinin sonundaki i düşüyor ve ünlü düşmesi gerçekleşiyor. Kazayı birkaç sıyrıkla atlattık dediğimizde sıyırmak kelimesinin sonundaki ı arkadaşlar ık yapım ekini aldığı zaman ne oluyor? Düşüyor. Ee, oyun kelimesine makmek mastar ekini getirdiğimizde oynamak kelimesi ortaya çıkıyor ve oyun kelimesinin sonundaki u düşüyor ve buna ünlü düşmesi diyoruz. Aynı zamanda bir kelime eğer başka bir kelimeyle birleşip yeni bir kelime oluşacaksa burada da yine ünlü düşmesi gerçekleşebilir. Mesela kayıp kelimesiyle olmak eylemi bir araya geldiğinde kaybolmak dediğimizde kayıp kelimesinin sonundaki ı ne oluyor arkadaşlar? Düşüyor. Hatta burada ünsüz yumuşaması dediğimiz bir ses olayı daha var. Seyretmek sözcüğü seyir kelimesiyle etmek fiili yardımcı eylem birleşince ne oluyor? Seyir kelimesinin sonundaki i düşüyor arkadaşlar. Burada yine birleşirken ünlü düşmesi dediğimiz olay gerçekleşiyor. Zikretmek sözcüğünde yine arkadaşlar bakın zikir kelimesi burada etmek kelimesiyle birleşince ne oluyor? İ düşüyor. Aynı şey seyir kelimesinde ve kayıp kelimesinde de karşımıza çıkıyor. Evet, ünlü düşmesi bu şekilde. Emir kelimesinde yine aynı şekilde emir kelimesine etmek eylemini getirdiğimizde emretmek oluyor ve emirin i'si düşüyor arkadaşlar. Ünlü daralması. Ünlü daralmasının yine farklı şekillerde karşımıza çıktığını göreceğiz. Öncelikle en çok karşımıza çıkan e, durum yor ekiyle alakalı. Bir fiilin sonuna yor ekini getirdiğimizde o fiilin sonunda e ya da E, A ünlüsü varsa E, i'ye, A, i'ya veya u'ya ya da ü'ye dönüşebiliyor. Biz buna ne diyoruz? Ünlü daralması diyoruz arkadaşlar. Beklemek fiiline yor kipini getirdiğimizde bekliyor. Buradaki beklemek fiilinin sonundaki e neye dönüşmüş? İ'ye dönüşmüş. Dolayısıyla buna ne diyoruz arkadaşlar? Ünlü daralması diyoruz. Saklamak fiilinde yine aynı şekilde sonunda A e, sesi var. Dikkat edin, bu çok önemli. Şimdi her yor kipini alan bir fiil e, ünlü daralmasına uğruyor diyemeyiz arkadaşlar. Mesela e, yoruyor, senin bu derslerin beni çok yoruyor dediğimizde yormak fiiline gelen buradaki u arkadaşlar yor kipinden önce gelen nedir? Yardımcı ünlüdür. Kesinlikle ünlü daralması değildir. Bir kelimenin, bir fiilin sonunda A ya da E ünlüsü olacak. Yine bu fiillerden bazıları an en ekini alırsa arkadaşlar yine ünlü daralması gerçekleşir. Mesela demek fiiline an en sıfat ekini getirdiğimizde diyen değil diyen şeklinde dönüşüyor. Ve e i'ye dönüşüyor. Ünlü daralması gerçekleşiyor. Yemek fiili mesela bu yemeği aranızda hiç yiyen var mı dediğimizde yemek fiilinin hemen sonundaki e i'ye dönüşüyor. Yani daralıyor arkadaşlar. Yine bu fiiller acak ecek ekini aldığında diyecek değil diyecek veya yiyecek değil yiyecek şeklinde dönüşüyor. Ünlüler daralıyor. Yine bu fiillerden bazıları e zarf fiil ekini alarak da karşımıza ünlü daralması alarak çıkabilir. Demek fiiline mesela diye. Özellikle sorularda bu kelime çok çıkar karşınıza. Bazı öğrencilerin gözüne değmiyor bu kelime. Fark edemiyor. Gizleniyor böyle. Diye sözcüğünde arkadaşlar gördüğünüz an yapıştırın ünlü daralmasını. Geldik ünlü türemesine. Bir kelime cık cık ekini aldığında arkadaşlar e, bünyesinde olmayan, kökünde olmayan yeni bir ünlü alır. Buna biz ünlü türemesi diyoruz. Bir kelimesine cık ekini ekleyince biricik, az kelimesine cık ekini ekleyince azıcık, e, dar kelimesine cık ekini ekleyince daracık, genç kelimesine cık ekini ekleyince gencecik derken bu yuvarlak içinde aldığım A, E, I, I ünlüleri yeniden türemiştir arkadaşlar ve buna biz ünlü türemesi diyoruz. Pekiştirme yaparken de yine aynı şekilde ünlü türemesi gerçekleşir. Sap sağlam bir ayakkabı yerine sapasağlam ayakkabı dediğimizde şuradaki A türemiştir. Güpe gündüz bu da yapılır mı dediğimizde E ünlüsü türemiştir. Düpdüz yol diyeceğimize düpedüz yol dediğimizde şuradaki E türemiştir arkadaşlar. Gelelim ünsüzle ilgili ses olaylarına. Evet, ÖSYM'nin her yıl mutlaka sorduğu ses olayları bunlar. Ünsüz düşmesi. Yine cık cık ekinin etkisini görüyoruz arkadaşlar. Bakın cık cık eki minik, küçük, alçak, yüksek gibi sözcüklerin sonuna geldiğinde minik, minicik oluyor ve sondaki K ne oluyor? Düşüyor. Küçük, küçücük oluyor, K düşüyor arkadaşlar. Ha, burada iki kelime çok önemli. Gülüşçük kelimesi, gülücük kelimesi, dikkat edin. Gülüşmek fiilinden türeyen sözcüklerdir. Ve burada e, bazıları gülücük hocam arada gülmekten gülücük e, oluyor. Evet doğru ama dikkat edin, e, ünlü türemesi değil arkadaşlar, burada ünsüz düşmesi var. Gülüşçük oluyor, Ş burada düşüyor ve karşımıza gülücük olarak çıkıyor.
Öpüşmek fiilinde yine e, aynı şekilde cık cık ekini aldığında öpüşçük olması gerekirken öpücük oluyor ve Ş sesi düşüyor arkadaşlar. L yapma ekini alan yüksek kelimesi yükselmek diye karşımıza yeni bir fiil türediğinde burada K'nin yerini ne alıyor? L yapma eki alıyor ve buna da biz ne diyoruz arkadaşlar? Ünsüz düşmesi diyoruz. Alçak sözcüğüne yine uçağımız iyice alçaldı dediğimizde alçak kelimesinin sonundaki K ünsüzü düşüyor. Yerine L yapma eki geliyor. Ünsüz düşmesi var diyoruz. Birleşme esnasında iki sözcük birleşme esnasında ünsüz düşmesi gerçekleşebilir mi? Evet. Mesela üst ile teğmen kelimesi birleştiğinde e, ard arda iki tane T geliyor. Burada üst teğmen derken bir tane T düşüyor. Buna da ünsüz düşmesi diyoruz. Aynı ses olayı ast teğmen sözcüğünde de mevcuttur. Ast ile teğmen birleşirken bir tane T düşüyor. Geldik ünsüz türemesine. Yine çekim eki alan bir sözcük arkadaşlar e, sonundaki bir harfi tekrar söylememize sebep olabilir. Buna da ünsüz türemesi diyoruz. Mesela his kelimesini ele alalım. Bu konuda hissi davranma sakın derken his kelimesinin sonunda bir tane S var değil mi? Ama biz buna aidiyet eki i getirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? Hissi oluyor. İşte ikinci S arkadaşlar burada türemedir. Buna dikkat edesiniz. Bazı soruların iki doğru şıkkı oluyor derken şık kelimesi şıkkı deyince ikinci K türemiş oluyor. Kardeşimin hakkını yemişler derken hak kelimesinin sonundaki ikinci K yine aynı şekilde türeme. Birleşme esnasında biz bu ses olayını görebiliriz. Birleşme esnasında yine biz bu türeme olayını görebiliyoruz. Zam yapılacağını zannetmeyin derken zan ile etmek birleşirken ikinci ne türemiş oluyor. Yüksek maaşlı işi nasıl reddedersin derken red ile etmek birleşince aradaki ikinci de türemiş oluyor. Büyüklüğe yakışan affetmektir dediğimizde af ile etmek birleşince arkadaşlar şuradaki F yine ikinci F türemiş oluyor. Geldik ünsüz yumuşamasına. P Ç T K ünsüzleri eğer çekimi e, ünlü ile başlayan bir çekim eki alırsa arkadaşlar ne oluyor? B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşüyor. Mesela, mesela kulağım ağrıyor dediğimizde kulak, kulağı K ne oldu? Yumuşak G'ye dönüştü. Ağacı mı kesmişler dediğimizde ağaç kelimesinin sonundaki Ç ne oldu arkadaşlar? Im, im ekini aldığı için C'ye dönüştü. Ağacım kelimesindeki Ç ne oldu? Ee, C'ye dönüştü. Yani ünsüz yumuşadı. Dolap kelimesi, dolaba bir eşya koymuştum dediğimizde P ne oldu? B'ye dönüştü, yumuşadı. Dördüz dediğimizde kardeşimin dördüz çocuğu oldu derken dört kelimesinin sonundaki T ne oldu? Ee, ünlüyle başlayan bir ek aldığı için T D'ye dönüştü. Buna ne diyoruz? Ünsüz yumuşaması diyoruz arkadaşlar.
Evet, dık dik ve acak ecek sıfat fiil eklerini alan bazı fiillerin sonuna da yine çekim eklerinden bazıları geldiğinde arkadaşlar bu dık dik ve acak ecekteki k'ler yumuşak g'ye dönüşür. Mesela aldık ın kelimesi ne oluyor? Aldığın oluyor. K burada dık ekinin sondaki K d şeklinde yumuşuyor. Buna da ünsüz yumuşaması diyoruz arkadaşlar. Geleceğimiz veya gideceğimiz dediğimizde gitmek kelimesi normalde gitmek fiil kökü acak ecek sıfat fiil eki, imiz ise birinci çoğul şahıs iyelik ekidir arkadaşlar. Bizim gideceğimiz yani. Ama bunları birleştirdiğimizde ne oluyor arkadaşlar? K burada e, acak ecek ekinin K'si yumuşuyor. Sevdiğin insanlara fedakarlık yapacaksın derken sevdiğin derken burada dikte ne var? Yumuşama var arkadaşlar. Son zamanlarda gördüğüm en iyi manzara derken gördüğüm sözcüğündeki dük ekindeki K yumuşamış, dikkat edin. Ona siz de kalacağımı söyledim dediğimizde kalacağımı, bakın acak ecek eki almış. K sonundaki bu ekin sonundaki K ne olmuş? Yumuşamış arkadaşlar. Geldik ünsüz benzeşmesi. Ünsüz benzeşmesi deyince tabii ki aklımıza hemen sert ünsüzler gelecek. Ve bunun formu neydi arkadaşlar? Fıstıkçı Şahap. Yani F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleri karşımıza burada çıkacak arkadaşlar. Evet, bu ünsüzlerden biriyle e, biten bir sözcüğe yumuşak ünsüzle başlayan, mesela şurada olduğu gibi dan eki geldiğinde ne oluyor? Kulak kelimesinin sonundaki K'den dolayı arkadaşlar dan tan oluyor. Buna ünsüz benzeşmesi diyoruz. Aftan yararlanmak derken af kelimesinin sonundaki F dan ekini tana çevirmiş, yine ünsüz benzeşmesi. Külahta dondurma derken külah kelimesinin sonuna gelen da e, hal eki ta olmuş. Külah kelimesinin sonundaki H sert ünsüzdür arkadaşlar. Sert ünsüzler yumuşak ünsüzleri kendilerine benzetiyorlar. Evet, çorapçı aradım bu saatte derken çorap kelimesinin sonundaki P C ekini ç'ye çevirmiş. Bu süreçte sabrı öğrendim derken süreç kelimesinin sonundaki Ç, D'yi T'ye çevirmiş. Saat beşte bekliyorum derken beş kelimesinin sonundaki Ş, fıstıkçı şahaptaki Ş arkadaşlar sert ünsüz, D ekini T'ye çevirmiş, döndürmüş. D'ler hep T olmuş arkadaşlar. E, dolayısıyla ne diyoruz? Burada ünsüz benzeşmesi vardır. Ünsüz benzeşmesini dırdır ekinde de görebiliriz. Bu sabah Konya varmıştır derken mış ekinin sonunda fıstıkçı şahaptan şey olduğu için dır eki tır olmuş. Yani ünsüz benzeşmesi. Bu bir diğer adı ise ünsüz sertleşmesidir arkadaşlar. Ama Ö S Y M hep ünsüz benzeşmesi diye sorar. Babam bu kitabı kesin okumuştur derken muşun sonuna dur eki gelmiş ama tur oluyor çünkü ünsüz benzeşmesi var. D D eki de e, geçmiş zaman kipi D D eki de arkadaşlar fiilin sonunda eğer kökünde gitmek fiilinde olduğu gibi sert ünsüzlerden biri varsa D D ne oluyor? T'ye dönüşüyor arkadaşlar. Gittik oluyor. Yine ünsüz benzeşmesi. Proje ödevini yaptık derken yapmak fiilini şöyle bir e, inceleyelim. Yaptık. Bakın ne oldu? E, şuraya inceleyeyim ben. Yaptık.
Dık, çünkü resim gelecek oraya. Yaptık. Bakın d diye arkadaşlar ne oldu? T oldu. Ünsüz benzeşmesi var. Evet, dikkat. Dikkat. iki bin yirmi dörtte değil, iki bin yirmi dörtte arkadaşlar. iki bin yirmi dörtte değil, bakın dikkat edin. Niye? Çünkü iki bin yirmi dört derken dört kelimesinin sonunda ne vardır? Fıstıkçı Şahap'taki sert ünsüz olan T vardır. Dolayısıyla D ekimiz neye dönüşecek? T'ye dönüşecek. Burada da ünsüz benzeşmesi var. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımı tavsiye edin. Abone değilseniz abone olun. Bunlar beni motive ediyor ve bu şekilde size ayrıntıları değil de bu şekilde direkt hedefleri gösterecek videolar çekiyorum. Sizin beğenmeniz, bu videoları paylaşmanız ve yorum yapmanız benim için çok mu çok değerli arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.